Üveys kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yirmi iki Nisan iki bin on altı Cuma günü. Arkadaşlar bugün sizlere ücretsiz C S G O nasıl indirilir onu göstereceğim. Bundan önce bir açıklama yapayım. Ee, eğer internet kafe programı bulabilirsemse sizlere internet, internet kafede interneti sınırsız yapmayı veya süre uzatmayı göstereceğim arkadaşlar. Veya süre azaltmayı. Eğer programı bulursam, bu yüzden kanalımıza abone olursanız görebilirsiniz. Her neyse başlayalım. İlk arkadaşlar videonun açıklamalar kısmında verdiğim linke girin. Kopyalayın. beş saniye bekleyin arkadaşlar. Bu arada cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Her neyse. Şuradan torrent'e basın arkadaşlar. İndi gördüğünüz gibi. Klasörü göster. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunu atalım şuraya. Şimdi arkadaşlar bunu açması için uTorrent indirmemiz gerekiyor. Yine videonun açıklama kısmında verdiğimiz linke girin. Programı indirin arkadaşlar. Açın. Çalıştır. Kuralım arkadaşlar programı. Arkadaşlar benim yaptığım gibi yapın. Gördüğünüz gibi torrent kuruldu. Erişim izin verin. Şimdi arkadaşlar şu Counter Strike'a tıklayın. Direkt torrentten açılacak. Şuradan şunların hepsini seçili olması gerekiyor. Tümünü seçe basarak seçebilirsiniz. Sonra şuradan da yolunu seçeceksiniz. Nereye kaydolacağını. Klasörü seçelim. Tamam deyin arkadaşlar. Ve bunun yüklenmesini bekleyin. Gördüğünüz gibi. Hmm, kaç gigabyte bilmiyorum. beş buçuk gigabyte herhalde. İnternet hızınıza göre indiriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi internetim hızlı olduğu için indiriyor. Her neyse bekleyelim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüklenme tamamlandı. Farenin e, sağ kısmına tıklayarak dosyanın konumunu açabilirsiniz. Dosyayı içeren klasörü aç yapın. Devam et yapın. Sonra arkadaşlar setup'a tıklayın. Evet yapın. Şuradan dilinizi seçin. Türkçe olsun. Tamam yapın. İleri. Arkadaşlar şu oyundaki nickiniz olacak. Yani Üveys yazarsanız oyunda nickiniz Üveys olur. İleri yapın. İleri yapın. Kurulumunu bekleyin arkadaşlar. Bu torrenti kapatabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kurulum tamamlandı. Direkt bittiye basın arkadaşlar. Güncelleme açılacak. Arkadaşlar fazla uzun sürmez bu. En fazla beş dakika. En fazla. Gördüğünüz gibi. Bir dakika bile sürmüyor. Bitince check files'a basın arkadaşlar. Bekleyelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız seviniriz. Daha fazla videodan haberdar olabilirsiniz. <coughs> Her neyse. Bunu da bekleyelim. Arkadaşlar check files'a basın. Bitti arkadaşlar. Patch'a basın sonra. üç saniye bekleyin. Bu kadar arkadaşlar. Kurulum tamamlandı. Şimdi C S G O'ya girelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açıldı.
Acaba video programı çekiyor mu? Enter'a basın arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz e, beğenin ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla videodan haberdar olmak için Üveys kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, Allah'a emanet.